Evet arkadaşlar, ticari araçlarda kış aylarında ilk marş nasıl olmalı? Size böyle kısa bir video çekmeyi düşündüm. Şu an İstanbul'da da gördüğünüz gibi kar başladı. Dün gece bayağı bir kar vardı ama sabaha karşı da kar erimiş. Şu an tekrardan başladı. Bugün günlerden cumartesi saat 9.30. Arkadaşlar, kışın arabaya binerken lütfen aracı şöyle bir tekmeleyin. Lastiğine vurun. Herhangi bir canlı bu araçların içine girme ihtimali çok yüksek. Hele ki uzun yolda gelmişsinizdir. Şanzıman debresi aralarında genelde kedi veya köpek yavruları giriyor. Gelelim içeriye girelim biraz. Arkadaşlar, bu araçlar aerodizel motora sahip oldukları için ve turbolu bir araç oldukları için en az kış aylarında fabrika verisinde bir dakika, yaz aylarında yani bir dakika beklememizi önermiş. Bu da turbonun yağlama süreci diyebiliriz. Ama aslında şunu söyleyeyim, kış aylarında en az bu araçlar için, ticari araçlar için 2 dakika rolanti ayarında çalışmasını tavsiye ediyorum. Bazı dostlarımız bu araçları soğukken haddinden fazla yükleniyor. Hem yakıta hem de motora zarar verdiğini söyleyebilirim. Evet, gelelim kış aylarında ilk marş nasıl olmalı? Koltuğumuzu çeviriyoruz. Bütün ışıkların söndüğünden emin olduktan sonra kapatıp tekrar bir tık daha koltuğa çalıştırıyoruz. Bu araçlar aerodizel oldukları için lütfen arkadaşlar ayağınızı gaza değil debriyaja basıp bırakırız. Bu araç hem turbosu hem de motoru rolanti şeklinde 1-2 dakika içinde yağlanacaktır. Aracınız eski tip düz fındık motorlarına ya da burunlu motorlara sahipse şurada kızdırma bujileri olur genelde yahut da koltuğa bağlıdır. En az bir dakika bu şekilde basılı tuturuz ve bu araçlarda akü sularını da kontrol ediniz. Çünkü kış aylarında haddinden fazla motordan güç sağladığı için tez elden aküyü bitirme ihtimalleri yüksektir. Bu söylediğim eski araçlar için geçerli. Bu araçların da rolanti ibreleri olmadığı için veya rolantileri Yaşlı oldukları için rolanti düşüktür. Onun için ayağınızı az bir şey, hani motorun bağırmayacağı tarzda çok hafif bir gaz verip motorun daha hızlı yağlanmasına ve daha hızlı ısınmasına sebep olabilirsiniz. Bir de arkadaşlar, silecek motorları ticari araçlarda hem pahalı hem de çok narindir. Şu an şu aracın üstünde gördüğünüz gibi hani bir teraziye koyup tartma ihtimalimiz olsa 3 kilo kadar vardır. Burada sileceği çalıştırdığınız hal itibaren direkt motoru yakabilirsiniz. Motorun takılması da zor ve işçiliği de ağır maliyetlere de sebeptir. Ticari araçlarda kış aylarında aracınızın arka kısmında, arka bölümde, yani kasanın içinde eğer ki boşken uzun yola gidecekseniz mutlaka ve mutlaka en az 100 kilo olmak şartıyla bir kum çuvalı koymanızı tavsiye ediyorum, tavsiye ediyorum. Altını basa basa söylüyorum. Çünkü bu araçlar en ufak yağmurda kayar, en ufak karda, en ufak rampayı çıkamaz hale gelir. Bu araçların da sıkıntılı yönü aslında budur. Bir de arkadaşlar, motor soğukken ben mesela dün akşam gelmişim, geç gelmişim, açık kalmış. Arkadaşlar bunu kapatın. Bu da zararlıdır. Neye zararlıdır? Klima motoruna zararı vardır. Fan motoruna zararı vardır. Isıtma olarak devir daime kadar çalıştırıp zarar veriyordur. Çünkü motor soğuk, herhangi bir sıcaklık yok. Kendisi buraya sıcaklık gönderebilmek için biraz kendisini zorluyor. Bu da yakıtı arttırabilecek bir önlemdir. Bunu da size söyleyeyim. Aracınızın ne zaman araleti kalktığı an itibaren bu aracın artık ısıtma evrelerini çalıştırabilirsiniz. Artık aracımız harekete hazır. Yaklaşık olarak bir iki dakika kadar bekledik ama şunu da söyleyeyim. Soğukken ve kış aylarındayken böyle 1, 1'den 2, 3000 devirlerde, 4000 devirlerde sürmek mantıklı bir iş değildir. Araç motor ısınana kadar veya araletiniz kalkana kadar narin, kibar kullanırız. Hem yakıtta hem de motorda büyük bir tasarruf sağlarsınız. Bu araçlar dizel motor oldukları için soğukken iki kat yakıt tüketimi sağlar. Evet dostlarım, söyleyeceklerim bu kadar. Eğer unuttuğum bir şey varsa mutlaka siz de yorum kısmında belirterek beni bilgilendirmiş ve bu videoyu izleyecek tüm arkadaşlarımızı bilgilendirmiş olursunuz. Ben Sedat Tanıbalı. Bir dahaki YouTube videomda görüşmek üzere.